Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu e, Chloe Ekin ekibiyle e, moda fotoğrafçıları kendileri. Biri, biri benim çok yakın arkadaşım. E, Chloe Özlem Büyük, Büyük Akgül. Gözü kapalı makyaj videomuzu buradan izleyebilirsiniz. E, diğeri de Adnan Ekin. E, Chloe Özlem Büyük Akgül ve Adnan Ekin ile bir e, beauty çekimi yaptık. E, makyajları ben yapacaktım fakat e, Göktuğ, Gökhan Yüksel Makeup Artist, beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz, bilmeyenler Instagram'dan. E, onun makyajlarını çok beğendiğim için iki makyajımı Göktuğ yapsın istedim. İki makyajı ben yapacaktım. E, fakat makyaja simlerle başladık ve e, <laughs> e, simler hem uygulaması hem de çıkması çok zor bir şey ve e, vaktimizi bayağı aldı. O yüzden iki tanesini Göktuğ yaptı, bir tanesini ben yaptım. Bu makyajları daha sonra uygulayabildiklerimi, e, daha sonra ben daha doğrusu uygulayamadıklarımın videosunu çekeceğim. Burada kullanmak üzere, bu makyajlarda kullanmak üzere M A C Pro malzemesi aldım birkaç tane. Birçoğunu kullanamadım. Çünkü dediğim gibi planladığım makyajları yapmaya vakit yetişmedi diye. Onları daha sonra burada inşallah yapacağım. Şimdi hemen aldığım ürünleri göstermek istiyorum size. M A C Pro'dan, bu arada Pro mağazası sadece Taksim'de var. Ancak internetten de ürünlerin çoğuna ulaşılabiliyor. E, zannediyorum airbrush e, şeyleri mesela e, şeyde yok. E, airbrush boyaları mesela e, online sitesinde yok ama diğer birçok ürün online sitesinde var. Chroma cake'ler var. üç tane Chromacake aldım. Mavi, beyaz ve siyah. Chromacake nedir derseniz, chroma cake'ler e, su bazlı ürünler. Bunların birçok rengi var. E, yüz boyamada veya vücut boyamada kullanılabiliyor. Şöyle hemen mavisinden başlayayım. Şöyle. Bu şekilde. E, oldukça büyük e, ve ağır gramajları var. E, iki kişiyseniz ya da dört kişiyseniz bunlardan birkaç renk almak istiyorsanız alıp e, parçalayarak bölüşebilirsiniz, e, kaplara koyarak. Suyla aktive, aktive oluyor. Veya mixing medium diye e, yine e, bu tip ürünleri karıştırmak için M A C'te veya işte başka e, markalarda da satılan ürünler var. Pro mağazalarda Kryolan ya da Ben Nye gibi. Yine aynı şekilde Fix Plus'la uygulandığında daha e, kalıcı ve daha homojen olabiliyor. E, hemen suyla aktive edeceğim ve bunların hepsini eğlenmek için yüzümde deneyeceğim. Bunu e, aynı şekilde bunları eyeliner olarak, e, yani çok yoğun renkleri var. Her e, şey için kullanabilirsiniz. Mesela çok e, bu mavisi avatar makyajında çok e, sıkça kullanılıyor. Hemen bir bu şekilde bir mavi. Siyahı, siyahını da aynı şekilde siyah yapalım.
Şimdi sıra geldi beyaza. Bu renkleri yine birbirleriyle de karıştırabilirsiniz. Hafif biraz kazıyarak bir tabak veya bir çanakta <laughs> biraz kazıyarak karıştırabilirsiniz. Şimdi de beyazdan alalım biraz. Şimdi ben kirli siyah fırçamı kullanmayacağım dedim ama yine de bunu aldım. Şimdi bunu tekrar kullanıyorum. İçlerinde en az e, örtücü olan aslında beyaz. Çünkü beyaz biliyorsunuz her zaman öyledir. Birkaç kat kullanmak gerekir kapatması için. E, normalde e, uzaktan e, makyajlarda belli olmasa da Photoshop'la bunları yok etseler de aslında palyaço beyazı gibi, yani kireç gibi yakından duruyor. E, fakat bunları her zaman e, ya Photoshop diyorlar ya da Photoshopluyorlar. Şimdi bu biraz gri gibi oldu çünkü kirli fırçayı kullandım. Ben tembel olduğum için yine aynı şekilde. Silver Dusk aldım. Bu bir pudra. Ee, Silver Dusk e, gümüş e, ışıltılar içeren e, bir aslında tam olarak parlak metalik bir pudra. Bunu yine highlighter olarak kullanabilirsiniz. Müthiş duruyor. Elime uyguluyorum. Kuru olarak. Gördünüz mü? Gümüş ve metalik bir şekilde parlıyor. Çok güzel bir pudra bu. E, şimdi fırçamı ıslatıyorum. Uyguluyorum. Çok daha e, daha da metalik ve robotik oldu. E, pigmentler, ha, bu benim pigmentlerimden. E, yeni aldıklarımı göstereceğim. Eskilere gitmiyorum. Platinum aldım. Platinum mükemmel bir e, pigment. Bu arada pigmentlerin, e, farların içerisindeki pigmentlerin renkleri biraz daha kısıtlı. Mağazalarda satılanlar çok daha az. E, Pro ürünler M A C'in e, zannediyorum makyaj malzemelerinin içerisinde yüze bastığınızda ya da direkt makyajın altında çok amaçlı ürünler diye ara, şey kategorisi altında geçiyor. Şöyle bir, e, bir kuru bir de ıslak uygulayacağım. Tam bir metal rengi. Hemen yaklaşıyorum. Bu kuruyken şu anda. Bakalım kuru ve ıslak hali çok değişecek mi? Çok güzel bir, tam bir metal rengi. Ee, bu arada fırçanız, e, fırçamı Fix Plus'la ıslatmak yerine e, bu şahane Mixing Medium'la e, ıslatacağım. Bu Mixing Medium eyeliner olarak geçiyor. Eyeliner e, yine bu da pro ürünler içerisinde. Bunu bütün farlarınızı, glitterlarınızı yani simlerinizi, pigmentlerinizi eyeliner seviyesine, eyeliner olarak yapmak için mükemmel bir e, ürün. Hepsiyle rengarenk kendinize eyeliner yapabilirsiniz. Bunu da ıslattığımda gördüğünüz gibi daha metal bir Görüntü oldu. Islattığınızda çok daha parlak e, ve metalik oluyor pigmentler. Platinyum. Pigmentlerle devam edeyim. Siyah pigment. E, bunu e, toz olarak böyle m, siyahın üzerine, bu siyah birazcık e, mat duruyor. Onu tam böyle sabitlemek ve simsiyah yapmak için aldım siyah pigmenti. Hemen siyah pigmenti de göstereyim size. Şöyle siyah farın simsiyahı gibi düşünebilirsiniz. Simsiyah eğer far istiyorsanız veya kendi eyelinerınızı yapmak istiyorsanız ki hemen yine bu eyeliner yapıcıyla kullanayım. Minicik fırçamı alıyorum. Birazcık pigmente batırıyorum ve bu şekilde kendi eyelinerımı yapmış oluyorum. Daha siyah bir sonuç oldu. Frozen White tam bir buz e, beyazı. İçinde mavi yansımaları var. Hemen bunu da başka bir fırçayla şurada deneyelim. Bu kez Fix Plus'la ıslatıyorum. Bakın ıslatınca nasıl bir e, yanar döner mükemmel bir far oldu. Görüyorsunuz değil mi? Ben şu beyazı bir daha bir süreyim çünkü gerçekten de çok e, bir kez Fix Plus'la ve temiz bir fırçayla hemen sürüyorum. Çünkü e, gri gibi oldu hakikaten. Aslında böyle. Ve tembelliğimden tabii ben onu sürmedim. Şöyle araya sürüyoruz. Neyse, bunu da gri nasıl yapılır e, <laughs> tutorial olarak düşünün. Şöyle. Yine beyaz pigmenti şimdi yüzümde kullanacağım. Şuraya böyle beyaz, bembeyaz bir pigment. Islattığımda ise, e, ıslattığınızda bunu eyeliner olarak veya desen yapmak için herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunu dediğim gibi pudra gibi beyazı sabitlemek ve daha pürüzsüz hale getirmek için almıştım. Glitter'larda sıra. Ee, ha, aynı zamanda hazır pigmentleri göstermişken bir tane de Mixing Medium Lash'ım var. Mixing Medium Lash da kirpik, şey rimel yapıcı. Yine aynı şekilde bütün bu pigmentleri ve e, bütün farlarınızı ya da glitterlarınızı rimele çevirmek için bunu yine böyle bir e, sert bir işte tabağın üzerinde veya Elinizin üzerinde biraz bunu sıkıyorsunuz. Şöyle bakır rengi eski pigmentlerimden göstereyim. Bunu döküyorum üzerine. Şöyle daha sonra rimel fırçama alıyorum. Ve bunu da güzelce rimel gibi sürüyorum. Ve şu anda bunu da şöyle kaşlarımın üzerinde göstereyim. Rimelin swatch'u nasıl olur bilemedim. Şu an çünkü gözlerimde rimel var. Rengarenk rimellere sahip olabilirsiniz. Bu iki ürün tek başına ayrı bir videoyu ve blog yazısını hak ediyor. Glitter'lara geldik. Simler. Bu bir zümrüt yeşili. Mixing Medium eyeliner'ımı süreceğim. Yüzümün neresine olsun? Bunu da burasına sürelim. Kaşımın burasına. Fırçamı batırdım. Aslında şu an ekranda gözüktüğünden daha koyu. Bir ışığı kısıp göstermeye çalışacağım. Şu an belki. Diğer renk ametist rengi. Bu da böyle bir ametist taşı gibi mor. Ve de isterseniz bunu direkt elinizde de glitterla e, şeyi eyeliner yapıcıyı ya da pigmentinizi karıştırıp mixing medium bunun adı, tekrar hatırlatıyorum. Böyle e, ürünleri karıştırmak için olan her şeye mixing medium deniyor. Bunu mixing medium foundation, mixing medium powder, mixing medium eyeliner gibi. Bu da böyle bir e, mor. Mor sakallarım var benim. Son glitter'ım yine gümüş rengi silver. Bana böyle geldi bilmiyorum ama silver sanki diğerlerinden daha ince bir sim. Böyle bir e, gümüş rengi sim. Aa, başka asıl güzel olan yine akrilik paintler. Bu akrilik paintlerin e, bazı renkleri yüze ve dudağa uygulanmıyor. Ancak e, siyah ve beyaz uygulanabiliyor ve ben siyah ve beyaz aldım tabii ki. Özellikle beyazı, siyahı desen yapmak için çok daha, yine Chromacake de çok rahat desen yapılabiliyor. Bunlar böyle bayağı su, e, su şeklinde desenler yapıyorsunuz. Bu şekilde.
Böyle bu kadar kötü bir kalp yapılabilirdi. Şimdi bunu aynı şekilde bunu çok güzel bir e, simsiyah bitişli eyeliner yapmak için de çok kullanılıyor bu siyah. Yine beyazı da ben özellikle beyaz eyeliner bu sene moda, seneye tam moda olacak. Aa, beyaz, beyaz. Bu da beyazı. Bunu da yine beyaz, bembeyaz. Bu da beyaz eyeliner sürmek için kullanabilirsiniz. Veya böyle martılar yapabilirsiniz. <laughs> Akrilikler de e, Chroma cake'lerden biraz daha zor çıkıyor ama kolay, yine yıkanarak suyla hepsi çıkabiliyor. Telefon. Bunlar da akrilik, gördüğünüz gibi beyaz bembeyaz. Eyeliner veya desen yapmak için çok iyi. Bu arada bunların hepsini e, ruj veya e, işte gözünüzün üzerine kullanabilirsiniz. Şimdi ben hangilerini bunun, akriliklerin hangilerini kullanamayacağını söyleyeceğim. E, bu da akriliğin siyah olanı ve yine kalp yaptığım. Birazcık iyi çalkalamak gerekiyor yoksa çok transparan, <laughs> benim az önce yaptığım gibi olabiliyor. Akriliklerin e, dudak çevresinde kullanılamayanları e, Landscape Green, Marine Ultra, Rich Purple renkleri. Böyle okuyorum İngilizceleriyle çünkü isimleri o şekilde geçiyor. İnternetten eğer alırsanız diye söylüyorum. Ee, şeyde e, bunlar ise gözde kullanılamayanlar. Basic Red, Orange, Process Magenta, e, Rich Purple. Bunlar da e, göz çevresinde kullanılamıyor. Rich Purple gördüğünüz gibi ikisinde birden hem dudakta hem gözde kullanılamayabiliyor. Diğerleri yani Landscape Green ve Marine Ultra'yı yani dudağınızda kullanamadıklarınızı gözünüzde kullanabiliyorsunuz. Fakat ortak renk olarak Rich Purple'ı ikisinde de kullanamıyorsunuz. Yine aynı şekilde gözde kullanabildiğiniz bu kırmızıyı, turuncuyu ve magentayı e, dudağınızda kullanabilirsiniz anlamına geliyor. M.A.C Pro ürünlerimizi swatchladık sizinle beraber. Şimdi ben bu e, makyajımla beraber kargo diyelim ki kapı çaldı ve kargo geldi. Nasıl açacağım onu? Gerçekten de e, nasıl açacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Hemen o yüzden gidip yıkamam lazım. Beni aynı zamanda w w w nokta seviyebebi nokta com'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da blog yazıları yayınlıyorum. Burada görmediğiniz şeyler orada olabilir. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.